Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ve uzun zamandır yine video çekmiyordum. Yani bugün yine Brawl Stars oynayacağız. Maç yapacağız. Star Drop'lardan açacağız. Görev yapacağız. Karakter çıkartmaya çalışacağız. Bana 3 melek ve 3 şeytan şeyinden Star Drop'larından bunlar çıktı. Önce Şeytan Emz ve Kara Melek Edgar. Bir önce biraz maç yapacağım tek hesaplaşmada. Sonra başka karakterle maç yaparız yine. Çift hesaplaşma da girebilirim. Savaş topu. O zaman ilk maçımızı atalım. Oo, haritaya bak. İki tane Spike var. Bu arada önceden Spike hesaplanmıştı. Şimdi geri açılmış. Birinci yükümüzü alalım. Bir de bu haritanın çok zor bir yanı var. Her taraf çalı yani. Her yerden düşman çıkabilir. Biz şurada ana çıktı bile bakın. Kesin şu an öldüm. Öldüm. Yedincilik. İki kupa. Biraz daha yakın karakteri alacağım. Bu arada bugün 4300 kupa olabilirsem sevinirim. Bu arada yeni Piper çıkarttım. Yok, şöyle Miko alalım. Kostüm almıştım. Videosunu çekmemişimdir ama yani gireyim. Şimdi Miko ile maçı girdik. Karşı hemen şurada Amber var. Şurada dalalım Amber'a. Ya 8. olduk. Miko seçmeyeceğim. Miko zor. Yani bana göre. Max seçelim. Evet, Max. Max'in kostümleri biraz kötü. Sadece gerçi bir tane kostüm var ve şunu da çıkartmak istiyorum. Max'in yeni kostümünü. Çıksa ne iyi olur değil mi ya? Geliyor ama be. Hadi bakalım, girdik. Oh. Tikin bombası patladı. Şunu da alalım kutuyu. Evet.
Hadi bakalım. Şu an 7 6 yükümüz var. Grif alabilirsek. Şu kutuyu alacağım direkt önce grifi almadan. Ben buralarda pusu kurmam gerekir derken Grif ölmüş. Colt öldürmüş. Evet, şurada bir beleş yük daha var. Hah, vuramadım lan. Vuramadım. Hadi bakalım. Ve Colt. Ve üçüncüyüz herhalde. Muhtemelen ya da iki de olabilir. Evet, 3. Ve kaç kupa oluyorum? Evet, açalım ve çıkmıyor. 100 mücevher çıkıyor. Ve son 2 kupa 4300 kupaya. Max'le bir maç daha gireceğim. Ricardo'nun muzu ne ya? <laughs> Yeki. Başka isim bulamadın mı? Arkadaşlar. Şu tüm kutuları kırmaya başlayalım. Oh, El Primo sıkıntı biraz aga. Ama alabiliriz belki. Buradaki çok zaten bir sürü karakter bot oynuyor. Bot. Belki herkes bot. Sıkıştım şu an. Ve arkadaşlar şu beleş iki yükümüzü de alalım. Bir şurada da yük var. Güç küpümüzü alalım. Aldık. Tike saldıracağım hemen. Evet. Ve arkadaşlar şu an 9 yük olacağız. Evet, 9 yük olduk. Hadi bunu öldürelim. Evet, öldürdüm bunu da. Nerede El Primo? Sanırım sadece El Primo kaldı. O ölmedi. Hadi bakalım gel El Primo. Ha, şurada. Ha, Jackie'ymiş lan kalan. Yours, yours, yours. Gel buraya. Gel. Gel. Üf. Gel ya. Korkma işte. Yenileceksin. Bab Kylian Mbappe, Mbappe. Öldün işte ha. Ve arkadaşlar maçı kazandık ve 4300 kupa geliyor. Ha. <clears throat> Kylian Mbappe, Mbappe.
Evet. Bir de kulübe katılmayı düşünüyorum ya. Kulüp olmasa altın yok. Kulübe gireceğim. Burası nasıl? Dünyanın en iyi kulübü olacak. Girelim o zaman. Ve ben birini yanıma alayım. Gelsinler bakalım. Geleceğim mi? İkisi maç yapıyorlar herhalde. Bakalım şöyle. Maçtalar mı? Tamam. Yazalım o zaman. Savaş topu oynayacağız. Kabul ettiler. Geliyor, geldiler. Hadi bakalım maça girelim. Hadi. Ben bu oyu alayım. Şöyle bari. Biz de bari bu da çıkmıştı önceden. Acaba bu ne işe yarayacak? <laughs> Hadi bakalım girelim, oynayalım. Hadi. Niye orada kullanıyorsun?
Hadi oynayın ya. Gol yedik şu an. <clears throat> 1-0. Gol yedik. Ya Mbappe, Mbappe. Jude Bellingham Bellingham. <clears throat> İkinci golü de yedik. Ve gol attılar. İki görevim bitmiş. Neyse ben şuradan knockout açayım. Heh, knockout onlar açıyormuş. Yine altın. Knockout açın. Knockout açın. Knockout açmadılar. Colt öneriyor. İki, sen kendisi de seçmiş. Sana da önereyim ben. Ben de sana Crow önereceğim al. İkimiz yapalım bari. Pardon. Var. Oynarız. Yılı 8 seviye yaptım arkadaşlar. Şimdi tek gidelim. Heh. Şu yükü alalım. Gray. Kaçacağım oradan hemen. Ve şurada Barley var. 8. olduk. 200 kupa yapmışız. 100 kupanın altında olan karakter yok mu? Yok. Aşağısında değil. Bunu oynayacağım. Kırmaya fazla çalışmayacağım. Direkt saklanacağım.
Heh, herkes bot. Bot bot bot. Bot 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 bot. Herkes. Şurayı kıracağım, şu kutuyu. Kırabilirsem tabi. Miko. Ve Tiki öldürdüm. Şuradaki yükleri de alalım. Seni almaya çalışmayacağım ayı. Kutuya koş. Kaçalım hemen. Ayı geliyor. Ayı. Ayısını öldürdüm. Ultisi de dolmaz artık inşallah. Öbür adam yanına gitmezse Nita'nın Nita'dan kurtulabiliriz. Direkt öldüreceğim. Heh, Grom'muş lan. Öldür şunu. Öldür. Grom. Grom abi. Öldürdük. 10 kupa. Mikom'da 88 kupa oldu. Arkadaşlar, benim daha fazla oyun kupaları yapma, oyun videoları yapmamı istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bu arada yorumda ne yapmışlar? Kankiler kanal benim YouTube hesabım. Abone olun lütfen, tabi isterseniz ben kulüp başkanı. Hadi. O zaman bir maç daha yapalım. Rosa'ya da şey yapalım be. Üzülmüştür Rosa. Lider. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme gelince Feyra birinci oldu. Birinci olmuş Feyra. Jean Carlos üçüncü. Sniper vardı. O bayağı gerilere gitmiş sanırım. Yerele basalım. Yerel. Toplam kupa yerel. Toplam kupada. Hadi o zaman. Bu maçta rahatça gireriz.
Ve bugün yine karakter çıkartmaya hevesimiz gitti. Çıkmadı yani. Yedinciyiz. Öldüremedik. Görev bitti. Ve 610 107 614 oluyor. 626 oldu. Ve arkadaşlar yeni gelen karakter Juju. <laughs> Şey de gelecekti. Daha gelmedi o şey. Ben de şu an Leon açıyorum. Leon benim en sevdiğim karakter, o yüzden buradan açıyorum Leon'u. Şuradan değiştirebiliyorum da ama değiştirmiyorum artık. Ne yapalım? Ne yapalım? Harita oluşturacağım. İki harita ver sen lan. Durun da göstereyim bakalım. Gönderebilirsin. Diğer oyuncular haritanı oynarsa artık günün haritası olarak oynayabilir. Please like. Arenada hayatta kal. Girelim bir kere. Merak ettim. Max'le girelim. Kupa kaybetmiyoruz da zaten. Evet. Az kupa girdim. Bot gelsin diye herhalde. Oha, 4 Juju. Bir yanımda benim kim var? Juju. Nigo Nigo Deru. Cam. Ay. Öldüm arkadaşlar. Aa, lan bu çift hesaplaşmaymış. Çift hesaplaşmaymış. Daha yeni anladım. Lan bir dakika. Ben nasıl burada doğacağım? Heh, bir dakika. Ortaya geri gidelim o zaman. Kenji al. Kenji al. Kenji al. Aa, alamadım. Hiçbir takım ölmedi daha. Aslında eğlenceliymiş lan harita. Hiç çalı yok ya, özelliğini kullanamayacak.
Ben bunu çift tek hesaplaşma sanıyordum. Gris, gris, gris. Gris, gris, gris. Gris de gris de gris. Öldük. Ya. Heh. Kazanacağız lan, hadi Juju. Juju Sukayı sen hadi. Ben geliyorum. Kenji ile içeride 1v1 yapmak zorunda kalacağım. Niga niga deru, niga deru, niga deru, niga niga deru, deru. Niga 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 deru deru. Arkadaşlar harita gerçekten eğlenceliymiş. Çok beğendim haritayı. Aa, şey var lan. Star Drop'u. Dükkanda yeni ve ücretsiz bir şeyler var. Yeni şey neymiş? Muhtemelen şu katalogdan sonra gelen kostümler. Burada uzun zamandır kostüm almıyorum. Gerçi alamam da. Ama arkadaşlar bir tane hesabımdan alacağım bakalım. Burada benim öbür hesaplarım var. Buradan rastgele bir hesabımdan alacağım. Buradan açalım hemen. Burada mıydı 3350? Hayır. 3750 vardı bir tane hesabımda. Lazım mıydı? Hemen bakalım şu hesaplara be. Şunu açalım ve çıkmadı. Gerçi ne çıkacak zaten. Belirtmişiz. Bu hesapta mıydı? Yok. Bu hesapta da değil. Muhtemelen öbür hesapta. Julian Rahmo. Burada mıydı? Bakalım hemen. Hayır, burada da değilmiş. Sanırım muhtemelen şurada. I am Pizza Good'da. Ama hangi hesapta bu? Neyse arkadaşlar. Bakmayın, geri dönelim. Evet arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Böyle Brawl Stars oynadığım videoların gene gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Bay bay.